Sakarya'da birçok amatör lig müsabakasını OMAY Medya YouTube kanalında canlı olarak izleyebilirsiniz.
Hayalim Et Lokantası İsi Yapı Kazımpaşa Birlik Spor, Sakarya Çarkspor müsabakasını sunar.
OMAY Medya kanalından herkese hayırlı mutlu hafta sonları dilerim. Sakarya Süper Amatör Lig Ali Arslan Playoff grubunda ikinci hafta müsabakaları bugün saat 15'te oynanacak. Isı Yapı Kazımpaşa Birlik Spor, Sakarya Çarkspor ve Arife Doğan Spor, Yeşilyurt Beldespor müsabakaları ile devam edecek. Erenler Atatürk Stadı'nda 2 nolu sahada Isı Yapı Kazımpaşa Birlik Spor ve Sakarya Çarkspor müsabakasını bendeniz Zafer Omay'ın anlatımıyla 90 dakika aktaracağız. Keyifli seyirler dileriz. Evet, Ali Arslan Playoff grubunda birinci hafta nasıl geçmişti? Ferizli Spor 2-1 Serdivan Spor'u mağlup etti. Asakya Spor 1-1 Arife Doğan Spor'la berabere kaldı. Yeşilyurt Beldespor 2-2 Kazımpaşa Birlik Spor'la berabere kaldı. Sakarya Çarkspor 1-1 İzdok Pamukova Spor'la berabere kaldı ve birinci hafta 3 puanın sahibi Ferizli Spor oldu sevgili izleyiciler. Diyor sevgili izleyiciler. Evet, karşılaşmanın ilk yarısı başladı. Her iki takıma başarılar dileriz OMAY Medya olarak. Top geride Hakan Toker, uzun bir top denemesi. Ceza sahasının içine doğru. Orada son anda müdahale. Bünyamin Demir sevgili izleyiciler. İstediği kontrolü yapamadı Bünyamin Demirel. Yağız Küçük. Yağız sol tarafa doğru bir pas. Evet, yetişti topa. Yağız Efe Bektaş içeri doğru bir orta. Kaleci elinden kaçırdı. İkinci vuruşta kaleci Muharrem İpek alıyor topu. Utku Demirel içeri doğru. Yağız Küçük. Yağız yerde devam ediyor. Hiçbir şey yok dedi. Hakan uzun bir top denemesi. Gelebilecek orada Görkem kaleye olmadı. Penaltı beklentisi. Şimdi sol tarafa doğru bir pas sevgiliciler. Görkem. Görkem taşıyor topu. Görkem. Görkem kaleye şut. Gol! Görkem. Görkem, Görkem, Görkem. Böyle geldi sevgili izleyiciler. Görkem çıktı sahneye. Müthiş gol geliyor Görkem'den. Görkem takımını 1-0 öne geçiriyor sevgili futbol severler. Ömer Bey nasıl? İyi Allah aşkına. Pas sevgili Yunus Gül'den. O bölgede Görkem. Görkem. Görkem sağ tarafa doğru döndü ancak kimse yok. Orada müdahale. Kaleci. Penaltı beklentisi hiçbir şey yok dedi sevgililer. Kaleci orada yok İsmail Çiçek. Evet, orada müdahale geldi. Doğukan içeri, üstten dışarı çıkıyor. Doğukan Yılmaz. Evet, düdük çaldı Yasin. Yasin içeri doğru. Yandan dışarı Düdük çalıyor. İçeri doğru bir orta. Kafayla müdahale. Şimdi çevirdi topu. Top sol tarafta. Offside yok sevgili içeri. Kafayla çevirdi. Vurabilecek mi kaleye doğru şu? Gol, ikinci gol geliyor. İkinci gol geliyor sevgili izleyiciler. 2-0 öne geçiyor. Golün sahibi Furkan İde. Evet, Furkan İde çıktı sahneye. Sakarya Çarkspor ikinci defa fileyi havalandırıyor sevgili izleyiciler. Topu çevirebilecek mi içeri? İçeri doğru bir orta. Kaleci tokatla vuruyor Muharrem Elipek. Doğru döndü Sakarya Çarkspor. Orada koşan Bünyamin Demir. Bünyamin İçeri doğru. Orada pas. Kaleye şut. Kaleci. Olmadı Yunus diyoruz sevgiliciler. Devam ediyor Yunus. Yunus sağ tarafta Furkan. Furkan içeri doğru bir orta. Kafa orada müdahale. Kaleye doğru şut. Evet, Can Başoğlu geçti sevgili izleyiciler. Furkan ile. Furkan gidiyor kaleciyle karşı karşıya. Furkan kaleci. Evet, mücadelenin de ilk yarısı bitiyor sevgili izleyiciler. Bu pozisyonu da kaçırdı Furkan'ı de ekranlara getirirken. Erbaş, Tamer. Tamer kaleye doğru. Evet, düdük çaldı. İçeri doğru. Orada kafayla bir müdahale. Kaleye gol! Hayır, saymadı. Offside. Sağ tarafta. Şimdi içeri doğru. Orada kaleciyle karşı karşıya. Gol sevgili izleyiciler. Evet, gol. Saydı golü. Golün sahibi Yağız Küçük. Yağız Küçük. Evet, gol böyle geldi sevgili izleyiciler Yağız Küçük'ten. Kullanılıyor taçın dışı. Ceza sahası içinde. Müdahale geldi. Devam ediyor. Kaleye şut dışarıda. Hızlı çıkmaya çalışıyor. Orada sıyrılmaya çalıştığı yerde kaldı. Gol beklentisi hiçbir şey yok sevgili izleyiciler. Kerim. Kerim bıraktı. Yağız Küçük sağ tarafa doğru. Şimdi kaleye gol. Sevgili izleyiciler. 2-2 eşitlik sağlanıyor. 2-2 eşitlik sağlanıyor. 20 numara formasıyla çıktı sahneye. Sinan Çalışkan. Sinan Çalışkan 2-2 yapıyor.
Evet. Kazımpaşa Birlik Spor taraftarlarını görüyorsunuz. Müthiş bir coşku var. Onların da ayrılan bölümde. Orada müdahale. Kaleciye çarptı. Evet, kart çıkacak. Sarı kart çıkıyor. Kırmızı kart çıkıyor sevgili izleyiciler. Kırmızı kart gördü İsmail Çiçek. Evet, Hakan. Hakan kaleye doğru şut. Üstten dışarı çıkıyor. Top çıkar top. Kaleci aldı.
Hayır içeride, hayır.
Düdük çaldı. Çağrı. Çağrı kaleye doğru üstten dışarı çıkıyor. Çağrı top alma vurdu. Abdullah uzun bir top. Evet ve karşılaşmanın son düdüğü geliyor sevgili izleyiciler. Isı Yapı Kazımpaşa Birlik Spor 2, Sakarya Çarkspor 2 maç sonucu. Bu karşılaşmayı ben de Zafer Omay'ın anlatımıyla izlediniz. Hatamız olduysa affola. Bu akşam saat 21.30'da Ferizli Spor, Rizok Pamukova Spor mücadelesinde görüşmek üzere. Hayırlı Ramazanlar dileriz, hayırlı iftarlar dileriz.